Teşekkürler Sayın Başkan.
C H P Muğla Milletvekili Avukat Burak Erbay, Milas'a bağlı İkizköy'de bulunan Akbelen Ormanı'nda maden sahası açılması için zeytin ağaçlarının kesilmesine yeniden başlanmasına tepki gösterdi. Zeytin ağaçlarının katledilmesini Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul gündemine taşıyan Erbay, "Biz A K P'nin Muğla'mızdaki talan projelerine karşı bu toprakları savunmak için oradan oraya koşmaktan bıktık. A K P plajlarımızdan ne istiyor, koylarımızdan ne istiyor, ormanlarımızdan ne istiyor? Siz nasıl insanlarsınız? Artık yeter" dedi. Akbelen ormanlarında zeytin ağaçlarının kesimine yeniden başlanması üzerine bölgeden sürekli telefon aldıklarını dile getiren C H P'li Erbay şunları kaydetti.
Biz A K P'nin Muğla'mızdaki talan projelerine karşı bu toprakları savunmak için oradan oraya koşmaktan bıktık. A K P plajlarımızdan ne istiyor? Koylarımızdan ne istiyor? Ormanlarımızdan ne istiyor? Siz nasıl insanlarsınız? Artık yeter. Sabahtan beri Milas'tan, İkizköy'den telefonlar geliyor. İnsanlar ağlayarak bizleri arıyorlar. Bir avuç maden için yüz yaşındaki zeytinlik ağaçları köklüyorlar. Artık yeter. Buradaki jandarmalarınızı, kolluk kuvvetlerinizi çekin. Bakın, uyguladığınız yönetmelik bile kanuna aykırı. Ka- yönetmeliğin gereğini bile yerine getirmiyorsunuz. Tarım Bakanlığı'nın alınan bir izin yok. Kamu yararı yok. Bodrum'a giden içme suyu bu hattan geçiyor. Bu proje yanlıştır. Zaten bu yönetmelik iptal edilecek. Buradaki jandarmaları, kolluk kuvvetlerini geri çekin. Bütün Bodrum, Yatağan, Milas'taki hemşerilerimizi bu direnişe davet ediyoruz. Biz sonuna kadar topraklarımıza, ormanlarımıza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Artık yeter. Muğla talan projelerinizden vazgeçin.